Merhaba. Bugün çok heyecanlıyım. Abim bana Japonya'dan bunları getirmiş. Çok heyecanlıyım.
Oo!
Bir tane
Crying for Love.
School Panda ve bir tane daha School Panda ve birkaç okul şeyleri.
Oo, ne varmış?
Bunları.
Bence onlar zaten açık aşağı yukarı görünüyor ama onları diğerlerini kenara koy.
Abim Japonya'dan bunları alabilmek için 2 saat sırada bekledi.
Sıra şu şeye kadar gidiyor. Turuncu.
Şuraya kadar.
Şu turuncu yere kadar gidiyor.
Beklemiş ve çekilişle gidildiğini söylemişler. Çekiliş de çok zor kazanılacağı için
Rositler. Bunlar galiba abinin başka yolladıkları mı?
evet, geçen ülkede getirmişti.
Berlin'deyken bu geldiler.
Evet ama bavulu orada kaldığı için gönderememişti. Göndermiş. İşte sırada beklemiş. Çekilişle girilebiliyormuş sadece. Çekilişi kazanabilenler alıyormuş. Bunlar ne bu arada?
Uç.
Ve sadece haftanın bir günü serbest girilebiliyormuş. Abim de o gün girmez. Böyle çubuklar.
Ha, stickler.
Evet. Peki Japonya'da o kadar zor çekilişle girilen bir yere bizim Türkiye'de neden her yerde bulunabiliyor? Nasıl her yerde bulunabiliyor? Çok merak ediyorum. Yazın.
Hemen bir şey yiyesi geldi benimkinin.
Ben bunları kullanmaya nasıl kıyacağım? Bir tane çok güzel bir açacak.
Kalem tıraş.
Açacak işte kalem tıraş. Bir silgi. Bir tane daha silgi. Bu ne? Gel biraz yakınlaştır.
Bilmiyorum ki Destinacığım.
Uç bence bu. 05 yazıyor.
Senin 05 kalemin yok galiba.
Var.
Var mı? Tamam.
Şimdi en beğendiklerimden birine geliyoruz. İki taraflı kalem.
Ha.
Buraları kırmızı yazıyor açınca, buraları mavi. Burası böyle mavi. Burası kırmızı.
Hı hı.
Ama anlamadım neden mavi az.
Ve 05 kalemlerim.
Oo, bunlar var. Ben de diyorum mesela nasıl 05 kalemi var? <laughs> Abin yollamış.
Paket bitti.
Güle güle kullan bu arada.
Silgiler. Şimdi içinden bunlar çıkabiliyor. Secret ne olduğunu bilmediğim için şunu bir inceleyip geliyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz baktık. İki tane secret olduğu için ikisi de bu. İstemediklerimi göstereyim.
<laughs> İstediklerin daha çok galiba.
Evet. Bunu istemiyorum. Bunu bir de bunu istemiyorum.
Şimdi heyecanla hangisinin çıkacağına bakacağız.
Şimdi senin için bir dua okuyalım. Biraz da manifest yapalım. Manifest manifest. Yapıyorum kızımla manifest. Bu üçünden biri çıkacak. Çak çak çak. Tamam. Şimdi yaklaş, sesi iyi dinleyelim. Ses yapmayalım. Dinleyin. Şimdi içinden siler var. Onlara bakmayacağım. Buna bakacağım. Şimdi açıyorum. Aynen, hemen tepki verme, tamam mı? Önce size göstereceğim. Açıyorum. 1, 2, 3. Ne çıktı bana? Nesin sen? Ana, Bahar anneme benziyor bu. Bu çıktı.
Hangisi?
Bu çıktı.
<laughs> Üzerine pek düşünmemiştin galiba.
Evet. Olsun.
Ama güzelmiş.
Çirkin değil.
Bakayım biraz daha çevir. <laughs> Evet, sevimli. <laughs> İçinde ne varmış?
İçinde tabii ki kartı çıkıyor. O yüzden bakmam sustum.
Tabii Japonca yazıyor.
Kalp çıktı içinden. Standı da var kalbin sanırım. Dur, bunun da standı var.
Evet, iyi.
Tamam, mutluyuz bundan. Güzel bir şey çıktı.
Evet.
Tabii ki secret çıkmadı.
Kutuları mutları çöpe at.
Hayır.
<laughs> Yapacağım.
Hangisini açacağım?
Kırmızı açtım. Bence bu sefer diğer rengi aç.
Bunu mu açayım?
Evet. Skull Panda'ymış.
Skull Panda böyle.
İhtimaller. Bunlardan da Secret'ın ne olduğunu bilmediğimiz için Secret'ı araştırıp geliyoruz. Bu Skull Panda'nın Secret'ı böyle.
Tamam.
Ben ne istiyorum? Secret istemiyorum gene. Ben bu su ikisini istiyorum. Beyaz istiyorum. Ama umarım şu maviden biri çıkar.
Bekliyorsun.
Amin.
Ben hazırlayayım.
Dua ediyoruz. Biraz manifest yapıyoruz. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Umarım bu çıkar, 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 çıkar. Su hedef su ikisinden biri. Bu oluyor.
Tamam.
Yine cırtını açıyorum. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Patlatıyoruz. Korkuyorum, zarar görür mü acaba? Normal mi açsam? Normal açacağım, zarar görsün istemiyorum. <laughs> Neyse. Gene içinden kart olabilir diye kartına bakmıyorum. Zaten hissetmem imkansız olduğu için önce siz bakıyorsunuz, sonra ben bakıyorum. Tepki vermek yok anne. Bu arada paketi şöyle. Burada böyle PopMart yazıyor.
Tepki vermek yok mu?
Evet.
Dayanamayacağım.
İstediğim çıktı.
<laughs> Çok şanslısın Destina. Gerçekten çok şanslısın. Allah inşallah hep kalbine göre verir senin.
Çok güzelsin. Kartı. Arkası böyle.
Hı hı.
Benim ayağıma dolandı bir saniye.
<laughs> Destina'nın bu arada <laughs> heyecandan şekeri çıkıyor. Oradan şekeri açar mısın? Kaç olduğunu kontrol edelim. Benim telefondan. Üstüne ben göreyim.
Çıkıyor.
195'ten yukarı çıkıyor.
Abi sen neden böyle güzel şeyler seçtin? <laughs> Bir de orada sen rastgele vermiyorlar. Sen de elini seçiyorsun.
Evet, Burak da hisleri konusunda iyi.
Abim var ya, yetenekli. Şu ana kadar hiç üzülmeden devam ediyoruz. Umarım bundan da güzel sonuç alırız. Şöyle çevireyim burada. Aa, kaybettim. Skull Panda, şimdi bu Skull Panda'yı açıyoruz. Böyle. Seçenekler yaklaş. Tabii ki de bir saniye. Mavi istiyorum ama bunlarda bir ara akım vardı. İstemediğini söyleyince o çıkıyormuş. İstemediğin çıkıyormuş. Duymasın ama ben mavi istiyorum. Ben hangisini istemiyorum? Ben bunu istemiyorum. Aman. İstemiyorum. Secret önemli değil benim için. Zaten çıkma ihtimali 72'de 1. Ben bunu istiyorum. Şimdi manifest yapmaya geçiyoruz. Biraz manifest. Manifest manifest. Yapıyorum kızlarıma manifest. Umarım o çıkar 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 çıkar. Tamam. Dediğim gibi bunu istiyorum. Özellikle istemediğim bu. Ama gerçekten bunu istedim. Açıyorum.
Evet, hazırım.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Yine içine bakmayacağım. Umarım istediğim çıkar. Veya istemediğim çıkmaz. Önce siz bakıyorsunuz. Sonra ben. O kırmızı dışında her şeyi okuyamaz. 1, 2.
Hazır mısınız? Çok güzel bu şey.
Hangisiydi diye düşünüyor şu anda kesin.
Evet. Ne çıktı bana? Bu çıkmış. Olsun, çok güzelmiş tipi. Ve as özelliğine yaklaş. Gözleri oynuyor.
Hı hı.
Çok güzel. Kolları bu şeyin altında bu. Tamam, içinden şimdi neler çıkmış ona bakıyorum. Ve kartı.
Hı hı.
Bunlar resimde oturuyor. Gerçekten oturuyor mu bunlar? Zorlayınca oturuyor. Çok güzelsiniz. Bayıldım hepinize. Karlıyım. Güzel şeyler çıktı. Mutluyum. Abime buradan çok teşekkür ediyorum. Diğer soğan Amerika'da olduğu için gidip Amerika listemi ayarlayayım ben ona. Çok güzel bir tanecik bir şey istiyorum. Umarım halledebilirsin. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.